Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kümes videosuyla beraberiz. Bunlara biraz yem attım. Yemlerini yiyorlar. Bakan güzel bakıyor yavrusuna, bakmayan da öldürüyor. Boğma çiftimiz yavruya bakmadı, yavru öldü. Mavilerimiz maşallah oldu. Yine şu oyun kuşlarımızda şu iki kardeş yeme düştü. Şunun anne babası diğer yavrularında şöyle biraz rahatsız edeceğim ama bak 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 maşallah. Bunlar da çift çift bakıyor. Şu kız bakmadı, huysuz kız. Burada yine iki yumurtamız var. Yine yumurtladılar. Şu mavimizin altına normal sümbüllerin yumurtasından çektim bir tane. Onu büyütsünler, hem de bir tane olsun bu sefer artık dinlensinler diye. Şu üsttekileri büyüttükten sonra alta yumurta yaptı. Yumurtaları aldım. Yerine sümbüllü yumurtası sürdüm. Bunun da yine iki tane yumurtası var. Denk gelseydi ona da sürecektim. Yine bu boğmaların yumurtasını bekliyorum. Yumurtladıkları zaman artık bunlara kendilerine bakıtmayacağım. Bunlar bazı güvercinler bayağı nazlı bakıyor yavrularına. Bu boğmalar da öyle. Yavrularının çoğunu elimle büyüttüm. Ve ikinci bir çift yapamadık onlardan. Şimdi şu onların yavrusu ortadaki. Şu onun yavrusu. Pardon. Şu onun yavrusu. Şu onların yavrusu. Ama kırmızıdan aynı erkek, şu erkeğe benzeyen de bir büyüttüremedik. İnşallah sürdüğümüz yumurtalardan çıkar. Şöyle gene hünkârları çekelim. Ondan sonra buranın genel durumu böyle. Bu tarafa gelince de burada da sistemi bakılcı ağırlıklı kuşları burada yapacağız. Buradaki durum ne? Bir tane orada posta, bir tane yavrunun biri çıktı, epey büyüttü. Yani şu erkeğe bir tane de beyaz dişisi posta.
Bunlar büyüttüğü için şimdi bunların ilk yavrularına bakacağım. Yavru bakmalarına, büyütmelerine. Eğer güzel bakıyor, büyütüyorsa bakıcı olarak kümesimde tutacağım. Ve bunlara yavru bakacağım. Onlardan çoğaltmayacağım. Kümesin de genel durumu böyle. Havalar soğudu. Camları yarıma çevirdim. Zaten baca havalandırması var. Kapı altında da deliklerini de deldik. Bak baba da şimdi doyuracak onları. Bunlar da bir takım yumurtladılar. Çıkmadı. Onların da düzenine bakacağız. Daha olmazsa onlara yumurta sürebiliriz. Bu da böyle. Bunlar da karantina kümesimiz. Şöyle çekelim. Kümesin genel durumu böyle arkadaşlar. Bir de şöyle biraz daha çekeyim. Yine gelişmelerden sizi haberdar ediyorum zaten. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.